Yarış başladı.
Başaltı.
Evet, bozukları saymaya başladık artık. Şu an toplu bir çıkış oldu. Hiçbir atımızın bozuğu yok. Şu an beş atımızın beşine de maşallah diyoruz, hiç bozuksuz gidiyorlar. Sarı lacivert bir bozuk aldım. Ali bir bozuk da sen aldın. Mavi kırıklamadan alıyorsun. Sarı lacivert bir bozuk daha aldın. İki oldu bozuğu. Mavili Ali bir bozukla, Akın hiç bozuksuz, Samet abi hiç bozuksuz, Şenol hiç bozuksuz gidiyor. Beytullah amcam iki bozuğu. Ali iki oldu bozuğu. Arkadaşlar sahaya girmeyelim, yarış geçiyor. Gördü bir bozuk da sen aldın. Ali bir bozuk daha aldın. Yeşil beyaz bir bozuk da sen aldın kırıklamadan. Ali üç bozukla gidiyorsun, hala devam ediyorsun. Atını oturttu. Akın bir bozukla. Samet bozuksuz. Gördü ikinci bozuğunu aldın. Ali diskalifiyesin, atını çek. Kırıklamadan diskalifiyesin. Anlayışın için teşekkür ederiz. Beytullah amca bir bozuk daha aldın. Evet, önde gelen yeşil beyaz. Yeşil beyaz. Yeşil beyaz bir bozukla geliyorsun. Samet hiç bozuksuz. Son tura gidiyorsunuz. Ali abi diskalifiyesin. Hala daha köpekliyorsun Zübeyir. Atını çek. Samet abi bir bozukla sen aldın. Öndeki at diskalifiye iyi ver. Evet. Ali diskalifiye arkadaşlar, iyi verin. Samet abi bir bozuk daha aldın. Bir dört nal yarışı değil Ali Kırşan. Atın iki. Akın bir bozukta sen aldın. Öndeki at diskalifiye. Akın iki bozukla. Samet iki bozukla. Şenol Bey iki bozukla geliyor. Göründüğü gibi gelirlerse bir iki üç olacaktır.
Dışarıdan müdahale etmeyin. Bir daha müdahale ederseniz kart vereceğim. Yarış bile koşamayacaksınız. Çok biliyorsanız yapmayın bu işi. Yurttan yarışı değil. Geç. Evet. Akın Boz. Eren Sevgin birinci. Bekle. Hasan Sarıgül ikinci. Devam eden.